Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Logo Bulut E R P videomuzda satın alma talebi oluşturacağız. Satın alma taleplerini programda takip edebilirsiniz. Programda talep yönetimi modülü var. Bu talep işlemlerini, yani, e, sipariş önceki işlemlerini, ürünle ilgili taleplerinizi programda takip edebilirsiniz. Bunun için satın alma bölümüne geliyorum. Hareketler diyorum. Satın alma taleplerine tıklıyorum. Burada bakın talepleri görebiliyorsunuz. Karşılandı, onaylandı diye iki tane talebim var. Buradan ekle diyerek yeni bir talep oluşturuyorsunuz. Burada özel kod, yetki kodu vesaire seçilebilir. Ambar seçilebilir. Sonrasında buradaki stok durumlarından ürünü seçiyorum. Örnek mesela şuradan maske talep edeceğiz. Buraya gelip miktarını yazıyorum. Daha sonrasında burada farklı alanlar seçilebilir. Talep karşılama seçilebilir burada. Alternatif malzeme kullanılacak seçilebilir. Ya da tek tip malzeme kullanılacak. Bunu bu şekilde kaydediyorsunuz. Bu şekilde öneri halinde bunu buraya kaydediyorsunuz. Satın alma yapan kişi de bunun üzerinden gelip durum değiştir diyerek onay vererek sonra buradaki talep karşılama ekranına gelip buradan sonraki diyerek ürünü talebini oluşturabilir. Talep karşılayabilir. Bunu ambar fişiyle yapabilir ya da satın alma siparişiyle yapabilir. Stoktan da karşılayabilir. Bugünkü videomuzda biz size talep fişini oluştur-, satın alma talebi oluşturmayı gösterdik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.